Hi Gaspero.
Arkadaşlar merhaba.
Arkadaşlar bu hafta şehir dışında olduğumuz için işlerimiz vardı. O yüzden şehir dışına çıkmak zorunda kaldık. Sizi bu hafta videosuz bırakmamak için çekmiş olduğumuz videolardan güzel kesitleri paylaşacağız. Bizi bu haftalık affedin. Sadece bu hafta ve bugün özel.
Peki şehir dışında çıkmak için, işin olduğu için şehir dışına çıkmak zorunda kaldık dedin.
Kusura bakmayın. Evet.
Evet.
Güzel bir cümle kurdun. Bunun için de özür dileyecek misin?
Bunun için özür dilemek istemiyorum ama özür dilerim.
Teşekkür ederiz.
Peki.
Neredeyiz?
İbrahim Bey, sizden bir yorum bu hafta için.
Bu hafta arkadaşlar İstanbul'dayız. Aslında burada da bir video çekmeyi düşünmüştük fakat hava şartları el vermedi. Kusura bakmayın. Burada da güzel bir şeyler aklımızda vardı. Biz dahi tadını çıkartamadık yani.
Biz kamerayı elimize aldık. Yağmur başladı. Topladık. Güneş çıktı. Ben de anlamadım.
Dedik sevenlerimize küçük de olsa tüm videolarımızdan toplanmış bir
O zaman komik bir edit.
Aynen öyle.
Girişi de sizin için burada yapalım.
yapalım dedik.
Teşekkürler.
İstanbul'da.
İyi
O zaman
Göster bütün
seyirler şimdiden.
onları bir 5 saniye daha deniz mi?
manzarayı. 5 saniye daha deniz.
Burası neresi Vakkas Bey?
Burası nereydi? Süreyya Plajı.
Maltepe.
Maltepe. Karşı büyük ada, küçük ada.
Tamam, bu vlog değil bu. Bu vlog değil.
O zaman iyi seyirler size. Kendinize çok iyi bakın.
Kanalımıza
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
İyi eğlenceler.
Başla. 1, 2, 3, 4, 5.
Ne yapıyorsun oğlum?
5 saniye. 5 saniye geçti. 5 saniye.
5 saniye de boğazıma girdi fıçı.
Çekeceksin.
Senin ben... Bak sana bırakabilirim bir parça istiyorsan bak.
Kahpelik yapma lan.
Alırsın, yersin.
Kardeşlik diyorsun.
Tamam. Bak şimdi ne bırakacağım sana.
Coca-Cola'nın yasaklanan reklamı.
Vermem dedim. Bunu sana. Tamam.
Köpükten kaçamıyor arkadaşlarımız ya. Ne yapıyorsun?
Köpükten değil, benden kaçamaz o.
Evet, pastamız.
Önce köpük mü?
Hadi yavaş.
<laughs> Tamam, yavaş. Hadi bakalım.
Oo.
Selamünaleyküm.
Eline sağlık kankam. Ver.
Herkese eşit bir şekilde.
Kanka atsana şunu.
Aga kanka. Oğlum ağzıma köpük kaçtı.
Vay canına!
Kameraman
Kameraman gözüküyor mu? Yoksa yok, hayır.
Hadi.
Hayır.
Kameraman kim?
Kameraman hala gözüküyor.
Kameraman.
Üstte mi oynuyor? Baki kaleci oldu orada.
Evet.
Ünlüyüm.
Evet.
Sanatçıyım.
Evet.
Şarkı söylüyorum.
Evet.
Mustafa Yıldız Doğan.
Baş koymuşum Türkiye'nin yoluna.
Hayır.
Boris Johnson.
Bu kim lan? Onu ben bilmiyorum oğlum.
İngiltere Başbakanı.
Hayır.
Donald Trump.
2, 3, başla.
Uf.
Bunun annesi bir.
Sen elime düşeceksin. Sen elime düşeceksin.
Ama çok tatlı oldu. İlk baştasını almasam belki sen bir top daha vuruyorum sana.
Kim oğlum sen? Bana mı vuruyor oğlum?
Ya. Vakkas elime geçmesin. Vakkas sen bittin bittin.
Fena oluyorum. Eyvah. Mazlum. Mazlum. Mazlumu getirin bana. Peki
Fondip yapıyoruz.
Fon.
Lan aaa, bu baya kötü lan.
1, 2, 3.
Ne oldu, su yoktu ya, buna koduk ya. Kustu mu lan?
Oğlum ne oldunuz lan?
Adam kustu ya.
Kol. Kol. Kulaç. Dans. Kol, yüz. Güreş.
Ölsün gebersin.
Bu nasıl atış? Dur dur dur. <laughs> Şişe dönmedi.
Git, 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 vururum kafana yapıştırırım git.
Şişe dönmedi. Şişe dönmedi.
Git kafana yapıştırırım yoksa.
Bırak o zaman.
Git.
Şu elini al. Şu elini al. Tamam mı?
Git.
Aha vurdum. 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 Değdi o.
Ya tamam da öyle oynamam var.
Değdi ama patlamadı.
Ben daha çıkmamışım ben.
Değdi ama patlamadı. Değdi. Değdi.
Değdi ama patlamadı. Tekrar başla.
Değdi, çıkıyorsun. Şu an çıkıyorsun.
İz yok.
Şu an lan nerede yok?
İz yok.
Nerede? Nerede? Gel.
İz yok.
Gel.
Oğlum iz yok.
Oğlum değdi lan. Bak değdiğini biliyorsun.
Tamam da şişe dönmedi. Şişe bir kere döndü.
Vur oğlum onu.
Çabuk vur onu.
Vur onu.
Oo! Abi yine kırılmadı o yumurta ya.
Yat aşağı.
Yıkılmadım, ayaktayım, dertlerimle baş başayım.
Bu yumurtalarda kırılma sorunu mu var? Ne diyeyim buna? Salak yumurta, mal yumurta diyeyim.
Bunu yumurtlayan tavuk.
Senden ayrılıyorum diyeyim.
Öyle bir şey yok.
Of! Of!
O neydi lan?
Of! Of!
Öldüm oğlum ya. Çok kötü.
Ne oldu?
Göstersene kameraya. Kameraya göster.
Al gel yumurta ağzına damlatalım yumurtayı.
Kameraya göster. Kameraya göster.
Sakın.
Kalk.
Bana içirdin zamanında.
Ya sen...
Yapıştır, yapıştır yumurta.
O yok. O yok. O yok.
Sana yapma. Sen ne demek bu? Ben benim kardeşime. Kardeşime sen. Ben çıktık.
Savaş. Oğlum ne yapıyorsun?
Kafama geldi. Bak ben vurmadım.
Ya bırak lan kardeşimi.
O zaman bu şekilde bitiriyor.
Kapanışı yapıyorum. Ya şu kapanışı yapam artık ya. Oğlum bizim biz bırakın.
Bırak. Bırak.
Biz her çektiğimiz videoda her çektiğimiz
Şey neydi lan o? Sen karışma Kamil.
Bir dakika.
Bırak.
şeyde böyle
Sen karışma Kamil.
Bırak.
bak Gelcan biz her çektiğimiz videoda
Sen çok konuşuyorsun Kenan.
abi bitirin şu işi ya.
Simi.
Ne? Ölüyordum.
O ne lan? Gel, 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 bu yapılır gel.
Bu. Hayır.
<laughs> Gel ben bunu yaparım aga.
Bu zor bir şey mi gerçekten sizce?
Yapılabilecek bir şey ya. Yapar mı diyorsunuz?
Bir yapayım şurada.
Ne?
Sen gel. Ha, olabildiğince yüksek yüksek çık.
Evet arkadaşlar, ısınmadık.
<laughs> Isınmadık.
Isınmadan gel.
Kaleci sakatlanması olabilir.
Isınmadan yapmayın.
Geliyorum.
Ne hadi?
Gel.
Hazır mısın?
Hadi. Olabildiğince bana doğru tamam mı? Suratına gelmesin.
Bak. Zıplayıp sana doğru geleceğim böyle. Tamam mı?
Emin misin?
Aynen.
Ama arkanda biri olsa düşmüyor.
Yok.
Sen ağız ve burnuna dikkat et, bir şey olmasın sana.
Ben de sizi
Hı.
Geliyor.
Gel. Çok ağırsın oğlum ya.
Bu mu çok ağır lan?
Bir dakika. Oğlum kanka bak.
Olmaz.
Bence İbo vakkası yapar.
Vakkas mı?
Dene.
Gel.
İbo vakası tutamaz.
İbo güçlü. Oğlum İbo güçlü kuvvetli adam lan.
Ya istiyorsan karşılıklı geçer. Niye tutamayız oğlum?
Hadi.
Tutup bir deneyeceğim.
Ben seni sabitleyeyim hadi.
Oğlum ben güvenmiyorum ama.
Sen yükseğe at, yükseğe at kendini.
Kendini yükseğe at. Geliyor.
Gel.
Evet. <laughs>
Yaptı.
Yes.
Aha.
Bunu ben yaparım.
Dur ben de. Bak şimdi. İzliyorsun sadece. Müziği ver.
Gördün mü? Daha iyi yaptım.
1, 2, 3. Hadi.
Bırak bırak bırak. Bırakma bırak.
Girdi.
Aşağı.
Gördünüz mü? Gördünüz mü?
Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın lütfen. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.
Görüşürüz.